Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine CraftRise oynuyoruz, Bedwars oynuyoruz. Bugün challenge'ımız blok almayacağız. Yani böyle şey yapacağız. Yani yol yapmak yasak olacak. Hemen şöyle başlayalım. Siz de bu sırada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Box BP videolarını da atıyorum. Onları da izlemeyi unutmayın. Texture pack nedir diye sorarsanız göstereyim. Argon ya da Luminous kullanıyorum. Benim hoşuma gidiyor bu texture pack'ler. Blok kullanmak yasak olacak. Yani yol yapmak. O yüzden biraz zor <laughs> olacak herhalde. Aha, kırmızı geliyor. Hadi. Ah. Şunu Allah. Yes, kırdım. Hadi. Lan mouse gitti. Allah senin belan. Ha mouse. Kaç. Güzel. Ah be. Neyse. Kırmızıyı biraz eridik. Bir kişi kalmış. Biraz oynarken sesim çıkmayacak. <laughs> Konuşmayacağım. Bazen odaklanıyorum. Hiç konuşmuyorum. Zaten orada keserim ya da araya bir müzik falan koyarım. Güzel şu an gidiyoruz ya. Yine güçlendirme yapacağım. Kazma ve baltama. Oo, ben masa set olmuş. Taş balta kaç vuruyor? Oha. Var ya şu an elmas balta taş kılıçtan daha güçlü. <laughs> Ya mouse niye ses çıkıyor şöyle yapınca? Aha, mavi kırmış. Eleyecek şunları. Bloğu kullanmayacağım. Sadece kırıyorum. Oo, adam mob farm yaptı. Ah be. Orada mob farm yaptı bildiğin adam.
Aha. Güzel la. Sarı da kırıldı. Bizimki kırdı. Bizimki bu arada MVP'miş. Lan. Oha. Yok, iki kişilermiş sandım, bir kişi. <laughs> Dört kişi eledi. <laughs> Ama yine de güzel oynuyor herhalde adam. Baksana. Adamları kırdı. 5 canı kalmış. Ben niye burada duruyorum? Gerek yok. Mavi kaldı sadece. Maviye gidelim hemen. Bizimkiler de geliyor da şuraya yol yapsana. Allah razı olsun. <laughs> Kırmızıdamış. Birisi yazdı. Ya arkaya yol çekiyorlar ya. Ya bak, videonun uzamasını istemiyorum. Adam gibi oynayın ya. Hadi. Ya <laughs> sektim niyeyse o kadar fazla. Kırmızıda saklanmaya çalışıyor ama birisi öldü, güzel. Bu kadar. <laughs> Şeye giremedik. Neyse. Bir el daha oynayalım mı? Tamam hadi oynayalım. Sonraki oyuna geçelim. Bu arada yetkili Box PvP'nin yetkililerine çok teşekkür ederim. Bana destek oluyorlar. Özellikle asistanım. Box PvP videolarını da yine atmaya devam edeceğim. Sıklıkla. Bildiğimiz benim Minecraft Shorts'lar var ya, işte şu bu falan. Onları çok atmayacağım bu aralar. Bedwars Box PvP atacağım. Ya niye oradan gidiyorsunuz? Üf, neyse zorlu. Herhalde diğer takımda gidiyor. Sakin yap. Biraz yukarı çık. Dur bir dakika. Yukarı çık. <laughs> Aha adamlar da gelmiş, güzel. Direkt gideriz. Ya blok olsa. Ah! Uy güzel tutundu, aferin. Ya beni unutuyorsun ha. Ah burada kaldım. Kalamam burada. Geliyorum dostum. <laughs> Şurada. Ah! Kaç. Hii, bura kapalımış. <laughs> Ben altı canı kalmış şerefsiz. Özür dilerim. <laughs> Adam yandan geçti ha. Eşek. Bak bak bak. O sen kaçacak mı orada? O sen büyüdüğünde kaçacak mı? Kaçmış.
Geliyor. Ah, burada kaldım. Birisi gitti. Diğeri gel gel gel. Düş artık. Of lan. <laughs> Eşeği. Gördünüz mü? Kendim D'ye basarak. <laughs> Çok komikti. Ama o kalmış. O kalmış. Eşek. Ah. Ok bırak. Dur yazamadım. Heh. Kırıldık. Niye? Yeşil kırmış. Nasıl kırdı? <laughs> Neyse öldü. Ay şerefsiz ya. Ölüyorsan niye kırıyorsun? Oha, neredeyse alacaktım. Dur şunları bağış yapalım hemen. <laughs> Millete bağış. Yol çek. Yol yol. Dur bir dakika söyleyeyim. Ah. Yol çek. Mal mısın? Çeksene. 2 saattir anlamıyorum. Ya ben seninle mi uğraşacağım ya? Allah rızası için çek. Hayır çek çek. Video blok yasak. Çek. On. Atlamayasın seni öldürürüm. Ya seninle uğraşacağım ya. Aha. İlk defa ortaya gidiyorum. Hayırlı olsun. Biraz zümrüt toplayacağım. Au, au, au. Bak bak bak, terbiyesiz. Terbiyesiz seni. Yapma. Ya o kalmış ya. Ben de keşke alsaydım. Neyse bir zümrüt toplayabildim. Ona şükredelim. <laughs> Aa, dur bir dakika ben de alayım lan. Artık ben de kanserim. <laughs> Hemen şey 16 tane yetmez. Bunlar herhalde, evet, demir madeni açmışlar. Önceden. Rahmetliler. <laughs> Aa, tek biz kalmışız. Heyecanlandım ha. <laughs> Dur, 4 tane daha ateş topu. Şunlar da bağış. Tamamdır. Şunu o. Sende varsa bende de var lan. Hadi lan. Öleceğim ok yüzünden ya. <laughs> He bak, tahta kılıcı. Mantı seviyorum. Neyse, bir maç kazandık, bir maçta yenildik. Bugün blok kullanmadık. Full blok kullanmadık, sizin de gördüğünüz gibi. Yol çekmedik yani. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.